C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş adaylığı konusunda iç işlerimiz diyerek sert bir tepki göstermişti. Kılıçdaroğlu'na ilk yanıt İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu'ndan geldi. T V yüzün Ankara temsilcisi Deniz Gürel, programda konuyla ilgili İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu'nun kendisine verdiği özel demeci cümle cümle aktardı. Ağıralioğlu T V yüze şu özel açıklamayı yaptı. Biz kendisi Cumhurbaşkanı adayı çıkaran bir parti değiliz. Mevcut isimler arasında kazanacak aday vurgusu yapıyoruz. Milletin iradesi diyoruz. Saraçhane meselesinde ise yargı yoluyla milletin iradesine kurulmak istenen pusuya karşı Genel Başkanımız Meral Akşener tepki göstermiş, millet iradesinin yanında olmuştur. Mağdurun yanında olmak, millet iradesine pusuya karşı bir duruştur. Cumhurbaşkanı adaylığı için bahsi geçen adaylar Ekrem Bey ve Mansur Bey, C H P'nin belediye başkanlarıdır. Nezaketsizlik neden yapacağız ki? Hiçbir partinin iç işlerine karışmayız. Bugün de kazanacak aday vurgusuyla halkta karşılık görmüş iki isimle ilgili değerlendirmeler neden iç işlerine karışmak olarak değerlendirilsin ki? Şunu da tekrar belirtmek isterim ki İstanbul ve Ankara'da kazanılan proje bizim projemizdir. Tamam, sonra Kemal Bey Ali Cenaplık yaptı ama bu projeyi ortaya atan, başından sonuna kadar başarılı olacağına inanan Genel Başkanımız Meral Akşener'dir. Bu teklifi C H P kabul etmiş ve birlikte kazanılmış bir seçim vardır. Bugün de Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkılıyor. Meral Hanım olayı duyar duymaz milletin iradesine sahip çıkıyorsa burada milletin iradesine yönelik fikirleri iç işlerine karışmak olarak nitelememek lazım. Biz ne başka bir partinin iç işlerine karışırız ne de bizle alakası olmayan konularla ilgili fikir yürütürüz. Denenmiş ve kazanılmış bir durum söz konusu. Değilse birlikte kazanılmış belediyeler bunlar. İç işlerine karışmak değil, almak kadar alınmasına vesile olmak da önemlidir. Daha aday konuşulmamışken denenmiş ve kazanılmış kişilerle ilgili değerlendirmeleri iç işlerine karışmak denmesini subjektif olarak bulmuyorum dedi.